KelAdam kanalından herkese selamlar. Bugünkü videomuzda e, emülatördeki kasma sorununun çözülmesinden bahsedeceğiz. E, bu soruna geçmeden, yani çözümüne geçmeden önce açıklamak istediğim birkaç mevzu var. E, emülatörden oynarken bilgisayarınız ne kadar iyi olursa olsun takılmalar yaşayacaksınız. Çünkü bunu telefondan oynamıyorsunuz. Yani ne, den-, ne denediysem e, bu takılmaların önüne geçemedim. E, ölüm sahnelerinde, e, kalabalık ortamlarda, kalabalık çatışmanın olduğu yerlerde takılmalar oluyor. Yani, e, çok iyi bilgisayarlı olan, e, YouTuber'ları, bu oyunu oynayan arkadaşları izlediğimizde de takılmaların olduğunu görüyoruz. Bu açıdan, e, ben size en iyi ekran ayarlarını en az takılma seviyesinde göstermeye çalışacağım. Benim bilgisayarımda gayet iyi bir bilgisayar, on altı, on altı gigabayt RAM, sekiz gigabayt ekran kartı olan bir bilgisayar. Ee, ne yaptıysam, ne kadar video izlediysem bunların, e, düşürmeyi başaramadım açıkçası ama minimuma indirebilirsiniz. Bunu nasıl yapacağız? Önce, e, videomuza geçmeden önce hatırlatmak istediğim bir konu var bununla alakalı. Açıklama kısmına Instagram sayfamızın linkini bırakacağım. U C çekilişleri yapıyoruz. Eğer oradan Instagram sayfamızı takip ederseniz U C çekilişlerini takip edebilirsiniz ve buraya attığımız, e, videoların anlık bildirimlerini de alabilirsiniz. E, kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. Şimdi videoyu çekmeye başlayalım. Önce emülatörünüzü tam ekran yapmadan önce şuradaki ayarlar kısmına gidiyorsunuz. Ayarlarda motor kısmı var. Burada, e, OpenGL, DirectX falan var. Akıllı mod yaparsanız akıllı mod sizin için, bilgisayarınız için en akıllı, e, en doğru işletim sistemini kullanacaktır bilmiyorsanız eğer. E, işleme ön belleğini açık yaparsınız. Çünkü bu, e, takılmaları engelleyecektir ki üstüne geldiğinizde açıklamalarda yazıyor. E, dahili ekran kartına öncelik tanı derseniz, e, dahili ekran kartına yoğunlaşacaktır. E, o yüzden bunu ben seçmiyorum. Yani ekstra bir ekran kartınız varsa ona yüklenecektir. Düzgünleştirmeyi kapatıyorum. Bu oyun içerisinde, e, sizin düzgünleştirmeye çalışırken emülatörde kasmanızı sağlayacaktır. Bunu kapatıyorum.
Ee, ondan sonra hafıza kısmında geldiğiniz zaman ekran kartınızı kaçsa, e, RAM'iniz pardon, RAM'iniz kaçsa onu seçeceksiniz. Benim on altı gigabayt RAM'im var. Burada en fazla sekiz gigabayt var. Ben buradan sekizi seçiyorum. Altına işlemcinizi seçeceksiniz. Burada kaç işlemcinizin olduğuyla alakalı. İşlemcinizi de şuradan yapıyorsunuz. Aygıt yöneticisine geliyorsunuz. Aygıt yöneticisinde işlemciler kısmında burada kaç tane işlemcinizin olduğunu gösteriyor. Ben de on iki adet çekirdek, on iki çekirdek var. Yani on iki ayrı işlemci var. Buradan siz de bakıp altı ise, dört ise, iki ise, bir ise, sekiz ise hangisini seçiyorsanız onu seçiyorsunuz. Çözünürlüğünüzü bilgisayarınızın ekran kartına göre, yani hangi, ben en yüksek modda oynuyorum. E, D P I dediğimiz, e, mouse hassasiyeti ile alakalı. Bunu herhangi bir, e, ekleme, çıkarma yapmıyorsunuz. Daha sonra oyun kısmına geliyorsunuz. Oyun kısmında P U B G Mobile ayarlarında, e, Ultra H D iki K, benim monitörüm iki K'yı kaldırmadığı için, e, herhangi bir işlem yapmıyorum ama takılmaması için, yani ekran kartının yorulmaması için ben burada yedi yüz yirmi p olarak çekiyorum ve görüntü kalitesini de, e, otomatikten ziyade akıcı yapıyorum. Yani otomatikte, e, düzgünleştirmeye çalışacak veya dengeli de ayarlamaya çalışacak. H D'de tüm performansını kullanarak emülatördeki oyun takılmasını sağlayacaktır. Ben akıcı yapıyorum. Bunları bu şekilde yaptıktan sonra oyundaki grafikler kısmına geliyorsunuz. Ee, tabi burada cihaz çok ısınır, oyun takılmaya başlar gibi, e, ibareler var. Bunlar telefon için geçerli ama, e, burada he-, ben H D'ye kadar çıkabiliyorum ama akıcı kısmını tercih ediyorum. Yani ben oyun oynarken en nefret ettiğim şeylerden biri oyunun takılması. Bunu hiçbir şekilde istemediğim için buraya akıcı, kare hızını, e, aşırı yapıyorum. Yani bunu düşük yapabilirsiniz. E, ben aşırıda oynamak istiyorum. Yani o kadar da, e, bilgisayarımız, bilgisayarım şu an iyi olduğu için o kadar da düşük seviyelerde oynamak istemiyorum. Aşırıya yapıyorum. Buradaki stil size kalmış. E, bu-, buradan da düzgünleştirmeyi kapat yapıyorsunuz. Çünkü burada düzgünleştirmeyi açma, açarsanız, etkinleştirirseniz bilgisayarınız ekrandaki bozuk olan yerleri düzgünleştirmeye çalışacak ve yorulacak. Yani emülatör de yorulacak ve, e, Kasma, oyun kasmaya başlayacak. Renk körü moduyla alakalı herhangi bir şey söylemiyorum. Zaten bunlar, e, bunu etkinleştiriyorum, grafikleri otomatik ayarlayı. E, burada eğer takılma oluyorsa ayarları düşürecektir benim için. E, ben bu şekilde kullanıyorum. Dediğim gibi ben bilgisayarım iyi olmasına rağmen takılma hiç istemediğim için bu ayarlarda kullanıyorum. Yani siz de bilgisayarınızın özelliklerini bilerek ayarlama yaparsanız çok daha iyi veri alırsınız oyun oynarken, keyif alırsınız, veri alırsınız. Ee, bu konuyla ilgili anlatacaklarım da bu kadar. Ee, aşağıdaki açıklama kısmına Instagram sayfamızın linkini bıraktım. Oradan takip etmeyi unutmayalım. Kanalımıza da abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Ee, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.